Efendim, iki değerli belediye başkanımızı dinledik. Gençlerimizi de. Laf aramızda tıraş da fena değil yalnız. Efendim, e, belediye başkanlarımız gerçekten de pandemi öncesi, pandemi sonrası bir tarih yazıyorlar. Bütün baskılara rağmen ellerindeki olanakları en iyi şekilde kullanıyorlar. Ama kimin için? Belde halkı için. Beldede yaşayanlar için. Onlar mutlu olduğu sürece belediye başkanlarımız da mutlu. Eğer onlar mutsuzsa, onların mutlu olması için belediye başkanlarımız ellerinden gelen her türlü çabayı gösteriyorlar. Bizi televizyonları başında izleyen vatandaşlarıma seslenmek isterim. Yeni bir tarih yazıyoruz aslında. Yeni bir tarih. Yeni bir anlayışı siyasette, yeni bir anlayışı Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Böbürlenen değil, vatandaşını aşağıda gören değil, vatandaşları arasında ayrım yapan değil, herkesin kimliğine, inancına ve yaşam tarzına saygı göstererek, hiçbir ayrım yapmadan bütün vatandaşlara eşit hizmet götürmeyi amaçlıyor belediye başkanlarımız. Büyükşehir Belediye Başkanımız konuşurken Sayın İmamoğlu, daha önceki dönemlerde bizim belediye bizden olmayan belediyeler şeklinde ayrım yapıldığını, farklı partilerden kazanan belediyelere yeterince hizmet götürülmediğini ifade etti. Ama kendisine söyledi, bütün belediyelere eşit hizmet götürmeye kararlıyım diyor. İşte bizdeki siyaset anlayışıyla bizim dışımızdakilerin siyaset anlayışı bu. Neden ayrım yapıyorsunuz? İstanbul hepimizin İstanbul'u. Üç büyük imparatorluğa başkentlik yapmış bir İstanbul. Bir kadim kent. Bu kadim kentte yaşayan vatandaşlar arasında ayrım olur mu? Ayrıcalık olur mu? Farklılık olur mu? Ortak hedef ne? Herkesin mutlu olduğu bir İstanbul. Daha başka, ortak hedef herkesin mutlu olduğu bir Türkiye. Evet, yirmi üç Nisan. Evet, çocuklarımız kutluyor bu bayramı. Ama hepimiz kutluyoruz. yediden yetmişe hepimiz kutluyoruz. Büyük bayram, evet en büyük bayram. Çünkü egemenliği bir kişiden alıp halka verdik.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedik. yirmi üç Nisan'ın temel özelliği budur zaten. Ve umut. yirmi üç Nisan'ın çocuklar için bayram ilan edilmesi aslında bir umudun yeşermesi demektir. Bir umuda çocuklarımızın adım atması demektir. Geleceğe umutla bakması demektir. Karamsarlığı onların gönüllerinden almak demektir. Beraber yaşamak, birlikte yaşamak, farklı görüşlere hoşgörüyle bakmak. yirmi üç Nisan'ın temel felsefesi budur zaten. İrfanı hür olsun diyoruz. Vicdanı hür olsun diyoruz. Kimler için? Bu topraklarda yaşayan çocuklarımız için diyoruz. Vicdanı hür, irfanı hür ve fikri hür olsun diyoruz. Düşüncelerini özgürce ifade etsin diyoruz. Vicdan sahibi olsun diyoruz. Adaletli olsun diyoruz. Bu felsefe aslında on üçüncü yüzyılda bu topraklara gelen insanların felsefesidir. Yüzyılların felsefesidir bu felsefe. İnsanı sevmek, doğayı sevmek, çevreyi sevmek. Bu felsefeyi büyütmek gerekiyor. Bugün yirmi üç parkımızı açıyoruz. Beylikdüzü'nde. Sayın Çalık, size gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Başkan söyledi, Büyükşehir Belediye Başkanımız. İstanbul'un yeşili en çok olan ilçelerinden birisi, birisidir burası diye. Daha da büyüyecek, buna inanıyorum. Ama sadece burada değil, birlikte İstanbul'u yemyeşil bir İstanbul yapma kararlılığındayız. Hep beraber biz destek vereceğiz. Siz destek vereceksiniz. İstanbullular destek verecekler. İstanbul'u yaşanılır bir kent haline getirmek için hep birlikte mücadele edeceğiz. Geçmişte şunu yaptılar. İstanbul'u yönetenler bile İstanbul'a ihanet ettik dediler. Bizim kitabımızda ihanet etmek yoktur. Biz sevgiyle bakarız insana. Ağacın da hakkı vardır, kuşun da hakkı vardır. Karanfilin de hakkı vardır, lalenin de hakkı vardır. Her canlının hakkı vardır. O hakkı korumak hepimizin temel görevidir. Bir kenti beton ormanına döndürmek farklı bir anlayıştır. Bir kenti yaşanabilir kılmak farklı bir anlayıştır. Biz o kenti yaşanabilir bir kent haline getireceğiz. Neden? Çocuklarımız için, hepimiz için, insanımız için, doğamız için, o doğada yaşayan bütün canlılar için hedefimiz budur. O nedenle söyledim. Yeni bir siyaset anlayışını belediyelerimizden başlayarak bütün Türkiye anlay bütün Türkiye'ye yayacağız. Bütün Türkiye görecek bunu ve bütün dünya bunun tanığı olacak.
Engellerden yana şikayet etmeyeceğiz. Bizim görevimiz engelleri aşmaktır. Bu ülkeyi kuranların önüne dünyanın engelleri kondu. Ama bütün o engelleri aştılar. Bağımsız Türkiye'yi kurdular. Parlamentoyu oluşturdular. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ve bir bayram çocuklarımıza armağan ettiler. Geleceğe umutla baksınlar diye, sevgiyle baksınlar diye, hoşgörüyle baksınlar diye, Türkiye'yi korusunlar diye. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın sorunlarına da ilgi göstersinler diye. Yeni buluşlara imza atsınlar diye. Çok iyi okullarda okusunlar diye. Temel hedefimiz, temel görevimiz budur. İşin özü, çevre kadar, yeşillik kadar güzel bir şey yoktur. Ankara'da Saracoğlu Mahallesi'nde lojmanda otururken, bürokrat olduğum yıllarda arka pencereyi açtığımda baharda bir ağaç çiçek açardı. O pencereyi açar ve o ağacı seyrederdim. Bana hayat verirdi ve huzur verirdi. Ağacın benden haberi yoktu ama ben o ağacı çok iyi biliyordum. Ve bekliyordum, bahar gelecek, bu ağaç çiçek açacak. Ve ben pencereyi açacağım ve o ağaca bakacağım. İnsan zaten doğanın bir parçasıdır ve oradan ayıramazsınız. Dolayısıyla doğanın yaşanabilir olması lazım. Belediye başkanlarımız bu görevi kendi ilçelerinde yapıyorlar. En büyük katkıyı da doğal olarak Sayın Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanımız veriyor. Bütün belediye başkanlarımızı yürekten kutluyorum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.